Merhaba çocuklar. on içerisinde alt alta toplama işlemi yapacağız. dört, üç daha kaç eder onu bulalım. Ee, sayma çubuklarını kullanabilirsiniz. Ben burada çizgi çizerek size anlatmaya çalışacağım. bir, iki, üç, dört. üç tane de burada var. bir, iki, üç. Toplam kaç tane oldu sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. dört, üç daha yedi eder. Aynı şekilde bunu da yapalım. bir, iki tane var. bir, iki, üç tane var. Hepsi kaç tane oluyor sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. iki, üç daha beş eder. bir, iki, üç, dört, beş. Siz sayma çubuklarınızla yapabilirsiniz bu işlemleri. bir, iki, üç. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. beş, üç daha sekiz eder. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dört, beş daha dokuz eder. bir, iki, üç, dört. bir, iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı. dört, iki daha altı eder. Şimdi e, diğer işlemlerde başka bir strateji uygulayalım. Zaten dördümüz birinci e, sayının üzerine ikinci sayıyı çubuklarımızla sayalım. dört, dört daha kaç eder bulalım. bir, iki, üç, dört. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Birinci sayının üzerine ikinci sayı kadar çubuk sayıyoruz. dört, beş, altı, yedi, sekiz. dört, dört daha sekiz eder. Aynısını burada da yapalım. bir, iki, üç. yedinin üzerine üç sayacağız. yedi, sekiz, dokuz, on. yedi, üç daha on eder. Burada da yapalım. beş, iki daha kaç edermiş? beş, altı, yedi. beş, iki daha yedi eder. bir, iki, üç. altı, üç daha altı, yedi, sekiz, dokuz eder. beş, beş daha kaç eder bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. beşin üzerine sayalım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, on eder. Bu çalışmayı e, interaktif, etkileşimli olarak çözmek için açıklamalar bölümünden bağlantıya tıklayabilirsiniz. Eğlenceli bir şekilde yapabilirsiniz. İyi çalışmalar.